Bahar Hanım, sekizinci Uluslararası İstanbul Hırdavat Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de rafista nokta com olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz fuarda?
Biz Gökçelik olarak kırk beş yıllık bir şirketiz. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Yalçın Aras tarafından kurulduk. Depo ve raf sistemleri üretiyoruz. Yerli bir firmayız, Bursa'dayız. Aynı zamanda dünyanın yetmişten fazla ülkesine de ihracat yapıyoruz. Burada şu anda yeni bir markamız var. E-ticaret olarak rafiste nokta com. Raf sistemlerini biz evlere kadar artık getirmeyi planladık ve gördüğünüz üzere tamamen vidasız kolay kurulum, on saniyede kurabileceğiniz raflarımızı ürettik. Ama bunun dışında Gökçelik olarak perakende sektöründe marketler, mağazalar, depo sistemleri olarak birçok raf sistemleri üretebiliyoruz. Özel konsept tasarımlar yapabiliyoruz.
Peki fuara ilk kez bu yıl katılıyorsunuz. Peki bu fuardan beklentileriniz neler ve ilk saatler sizin için nasıl geçiyor?
Hırdavat fuarımızda hem Gökçelik olarak hem de rafista nokta com olarak yeni müşterilerimizle buluşmayı hedefliyoruz. Bizim için güzel bir fuar olacağını düşünüyoruz.